Merhaba arkadaşlar. Bizim garaj ekibi olarak bu hafta yine sizlere Fransız bir araç getirdik. 2009 model Peugeot 1.6 HDi otomatik comfort donanımında Auto 6R kodlu şanzıman kullanan aracımız.
Size yeni ekip üyelerimizi tanıtalım. Ataberk ve Metehan.
Merhaba.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bundan sonra bizim garaj ekibiyle beraber çalışacaklar.
Aracın kilometresinden bahsedecek olursak 126 binde kullandığımız araç 9 aydır bizde. Yani uzun dönemli kullanıcıyız. Araç ilk çıkan 308'lerden, yani makyajsız. 2011'e kadar bu kasa devam etti. 2011'den 2013'e kadar ufak makyajlarla oynanan gündüz farlı modeli geldi. Ondan sonra da zaten bildiğiniz şu anda olan yeni kasası çıktı.
Güncel versiyon yeni kasa geldi.
Güncel versiyonu güzel.
Motordan bahsedecek olursak motor 1.6 HDi koduyla geçen Peugeot'da, diğer markalarda TDCi falan koduyla geçen bildiğiniz ortak 110 beygirlik
110 beygir.
240
240 Nm'lik dizel motorumuz.
1750 devirde 240 Nm torku veriyor bu araç.
Alt devirden itibaren yani torku çok rahat hissettiriyor.
110 beygirde 4000 devir dakikada veren bir araç.
Performans bakımından 110 beygir tam yansıttığı söylenemez aracın ama vasat da sayılmaz.
Neden yansıtmadığına geçecek olursak şanzımanımız Auto 6R kodlu bir şanzıman. Bildiğiniz üzere yarı otomatik. Normal şanzımanın robot takılarak otomatikleştirilmiş hali. Tek kavrama bir şanzıman.
Birinci ve ikinci viteslerde sarsıntılı bir geçiş sağlıyor.
Her zaman sarsıntılı bir geçiş sağlıyor.
Bu da çok memnun etmiyor insanları.
Vites geçişleri çok yavaş. Aceminin manuel kullanışı gibi sanki.
Acemi vites atarcasına.
Evet, gazdan ayağını çek veya çekme. Araç zaten gaz ayarını kendisi yapıyor. Sport modu var, kar modu yok. Kulakçıklarımız var, F1 vites.
F1 kulakçık bulunmaktadır araçta.
Kulakçıklarımız. Oradan istediğiniz zaman müdahale edebiliyorsunuz.
Otomatik modda olsanız dahi
Çoğu araca göre de çok değerli bir kulakçık.
Evet, kulakçıkları bayağı güzel. Şu eksiğini gördüm. Kulakçıklar direksiyon simidine sabit değil. Arkasına sabit. Yani direksiyon açılıyken o vites geçirmeniz evet biraz zor.
Hakim olmak zor.
Spor moda alındığında araç devir saati bayağı bir 4500'e kadar yaklaştırarak vites atışlarını sağlıyor.
İlk başta bir vites küçültüyor, sonra da
tam performanslı kullanıp 110 beygirin 110'unu da harcayacağım diyor.
Evet. Yakıttan bahsedecek olursak şehir içi olarak
30 km hızda giderseniz ortalama 5.8 litre civarı bir mazot harcıyor. Bu da bakıldığında aslında gayet memnun edici bir litre.
60 litre deposu var. Bu da 930 kilometre falan civarında gösteriyor zaten.
tam otomatik olsaydı bu değerlerin yanından geçemezdiniz. Bu Şanzımanın bir diğer artısı da yakıt tüketimidir. Diğer otomobil.
Yakıt tüketimine 16.
Yaklaşık 1,5 litre yakıt tüketimini düşürüyor.
Neredeyse manuelinden az yakıyor diyebiliriz.
Aynen.
Evet.
Lastik ebatından bahsedelim. Araçta 16 jantlar var. 205 55 16 baz donanım olmasına rağmen çelik jantımız var.
205 55 16.
Araç comfort donanımlı. O dönemde gelen en baz donanım.
Aslında 17 jant olsaydı, lastik daha geniş olsa arabanın yol tutuşu ve sportifliği daha da artabilirdi.
Yol tutuşu. Amortisörlerden bahsedecek olursak sesli çalışıyor. Arkası gayet vuruyor.
Vuruyor.
Ön tarafta çok bir sıkıntı yok ama onlarda da ufak çukurlarda bile ses sorunu oluyor.
Emiş sorunları oluyor ön arka amortisörde.
Lak luk sesi geliyor.
Yolda ne varsa araçta hissediyorsun.
Evet.
Arka tarafın problemi de yolcuyu çok fazla etkilemesi. Bir çukurdan ya da tümsekten geçerken yolcuyu tamamen hoplatacak seviyede vuruyor.
Çukuru hissediyorsun iliklerine kadar.
Aynen.
Direksiyondan bahsedelim. Dar yerlere park etmek için falan. Gerçekten zorlayıcı derecede ağır.
Bu Peugeot'un genel sorunu aslında.
Evet.
Bütün Peugeot modellerinin
Kamyon direksiyonu
Yani keşke bir bunun modu olsa.
direksiyonda ağırlaşma var.
Konfor modu, bilmem ne modu.
Ya da bir city modu şehir içinde.
Evet.
tarzı.
Yani o tarz bir şey gerekiyormuş bu araca. Belki üst donanımında vardır ama.
Ama yüksek hızlarda sertleşmiyor.
Virajlarda da yalnız direksiyon pek güven vermiyor.
Şuradan bahsedecek olursak işte ESP'miz var. ESP kapanabiliyor. Düğmesi var konsolda.
ESP'ye giderken devre dışı bırakamıyoruz. Arabanın durması lazım.
Fakat ESP açıkken dahi virajlara dikkatli girmeniz gerekiyor.
Çünkü atma eğilimi gösterebilen bir araç.
Direkt kafadan kayıyor virajlarda.
Direksiyonla orantılı dönmüyor araç.
Evet.
Keskin virajlarda aracın direkt kafadan açılma eğilimi var. Yani ya bizim araçta bir ESP problemi var ya bunların hepsi böyle ama ben ESP'yi hakikaten başarısız buldum ya. ESP'siz olup da bundan daha iyi yol tutan arabalar var.
Kendi segmentinde mesela bir Opel ESP'si olmamasına rağmen
Beğenmedim. Yani yol tutuş denince akla Ford gelir direkt. Ford Focus bundan kaç kat daha iyi yol tutuyor. Frenlere bakalım.
Dozaj güzel olmasına rağmen araç durmayacakmış hissi veriyor.
işte ilk kullananlar belki biraz korkabilir.
Korkuyorlar bir şey yaparken.
Sanki durmayacakmış gibi.
Yani böyle araç sanki evet durmayacakmış hissi veriyor ama duruyor. O şeyinden bir sıkıntısı yok.
Gayet iyi fren mesafesi var.
100 kilometreden sıfıra yaklaşık 39 metre civarında bir duruş sergiliyor.
Zaten Euro NCAP'ten bahsedelim. Araç 2009 yılında Euro NCAP'ten 5 yıldız aldı. Tabii o dönemki testler çok elektronik şeyler dikkate alınarak yapılmayan testler. 4 tane airbag var bizim donanımdaki aracımızda. İç mekana bakacak olursak
Öndeki cam ve hani o konsolun yatay eğimli duruşu daha bir ferahlık katıyor zaten araca.
bir sportiflik katıyor, evet. Bir sportiflik var. Aracın iç tasarımından bahsedelim. Krom halkalar, gerek klima çerçevelerindeki, gerek göstergelerdeki kromları çok güzel.
Evet.
Vites topuzunda da aynısını devam ettirmişler.
Yalıtım olarak bahsedelim. Araçta motor sesi yok. Sadece üst devirlerde geliyor.
3500 devirden sonra gayet.
Evet, sport modunda aldığımızda daha çok belirgin oluyor zaten. Arka tarafta lastik sanki böyle kulağımın dibinde gibi.
Çok hissediliyor.
Yanımızdan geçen aracın sesi bile sanki cama çıkmış gibi.
Aynen cama.
Birim sesi yok.
Rim sesi olmamasının en büyük etkisi araçta sert bir plastik kullanılmış, sert malzeme kullanılmış.
Çok sert değil.
Ama ya gayet dayanıklı bir malzeme.
Yani mesela nedir? Bazı araçlarda serttir, kalitesizdir. Ama bunun
Aynen.
Gayet dayanıklı.
dokusu falan gayet güzel. Çok da sert değil yani zaten.
Aynen.
Bir tırtıklı normal
Yapı var.
Aynen.
plastik de değil, böyle değişik stilli, kesimli bir plastik.
Çok kaliteli duruyor uzaktan.
Tırtıklı, yumuşak yani.
Bak, rengi de tam siyah değil zaten böyle.
Aynen.
Çok güzel bence, çok kaliteli duruyor.
Hafif bir gri tonu var.
Hafif kahverengi gibi böyle.
Aynen.
Güzel.
Bu taraf yumuşak ama arkalar her zaman gibi sert.
Yani kapılardakiler normal C sınıfı sert.
Sert.
Araçta ön cam çok geniş kullanılmış, iç mekan ferahlatmış. Üçgen cam birçok bu segmentteki araçta yok. Bu araca konulması gayet güzel ve hoş görünmüş.
Ayna görüşlerine geçelim.
Ayna görüşleri başarılı.
Başarılı. Sol ayna gayet rahat bir şekilde görebiliyorsunuz ama ufak bir kör noktası var.
Sol ayna çok ufak.
Eğer arka tarafta sizi takip eden bir araç varsa ve çok yakınınızdaysa onu net bir şekilde algılayamıyorsunuz.
Araç çok yakınsa.
Sağ aynada da çok fazla bir sıkıntı yok. Gayet rahat görebiliyorsunuz.
Bu araçta aynalar normal araçlara göre, yani normal araçlarda aynaların koyulduğu yere göre biraz geride.
Daha geride.
Geride.
Gözlere bakalım. Araçtaki saklama gözleri geniş.
Geniş.
Kapılarda 4 kapıda da göz var.
Torpido çok geniş.
4 kapıdaki gözler de gayet yeterli. Buraya evet.
Çoğu 1,5 litrelik sulardan 3 tane alabilecek kapasitede.
Her arabada standart olan arka koltuklardaki o ceplerin bunda olmaması.
İlk defa böyle bir şey gördüm.
Bir eksiklik.
Ki bu bir aile aracı.
Çok kullanılmamış. Onun yerine küçük bir göz tarzı bir şey var.
Evet. Kolçağımız yok. Ki kolçak olmadığı gibi arkada havalandırma veya 12 volt namına hiçbir şey yok. Burada plastik küçük sanki kül tablası olarak tasarlanmış da sonradan göze çevrilmiş bir göz var gibi.
Aynen.
Gözlerin altında genelde böyle tırtıklı kaymasın diye bir kaplama
Kaydırmaz. Aynen.
Plastik
koymuşlar. Ses yapmasın tarzında bir kaplama koymuşlar ama ses yapıyor. Torpidodan bahsedelim.
torpido, oldukça geniş bir torpidosu mevcut.
Torpidosu güzel, iki katlı, soğutma da yok.
İki katman.
Gözlük kabımız var. Sürücünün tutamak yerinde sabitlenmiş gözlük kabımız var. Bardaklıktan bahsedecek olursak bir tane bardaklık var ve bardaklıklar dar.
Ataberk'in de dediği gibi dar, işlevsiz.
El freniyle vitesin arasına yerleştirilmiş iki tane.
İşlevsiz.
Büyük su şişesi zaten sığmaz.
Yok, küçük bardaklardan sığar işte.
Ki buraya küçük bardak koysanız bile ben burada duracağını düşünmüyorum. Bence aracın zaten kullanım olarak biraz daha kasılmalıymış. İşlevsellik olarak. Bagaj 430 litre.
Devasa bir bagajı var. C sınıfına göre gerçekten
Oldukça büyük.
Başla.
başarılardan bahsedecek olursak kumaşları güzel, siyah renk, hiç desensiz, kirlenmeyecek bir şey koymuşlar çoğu yerde. Aralarda şöyle güzel gri renkli bir kaplama var. Sarmıyor. Bel desteği sürücü için de yolcu için de maalesef yok.
Ne bel ne de baldır olarak.
Yanlarda kavrayan şöyle küçük süngerimsi şeyler koymuşlar ama ben başarılı bulmadım.
Süngerimsi. Bu sadece bir gösteriş amaçlı
Ne kadar faydası var bilinmez.
Şu an oturuyoruz mesela, hiç rahat değilim.
konulmuş gibi.
Rahat değil ya. Hakikaten açı olarak
Gerçekten kasıyor ve uzun yolda ciddi anlamda koltuklar hem sürücü hem de yolcuları yorabilecek seviyede.
Bel ağrısı yapıyor.
bel ağrısı yapıyor.
Ki uzun yolda
Uzun yol kesinlikle yapılmayacak.
İyi değil.
7-8 saatlik bir uzun yolda.
Diz ve baş mesafesinden bahsedelim. 1.90 boyundayım. 3 parmak, neredeyse 4 parmak boşluk var. Ki C sınıfında çok iyi. C sınıfına göre.
Büyük bir şey. Ben 1.70 boyundayım. Bir karış şöyle desek, bir karış da önde.
Metehan'ın şu an aracı. <laughs>
İçinde kayboldum ben
Kayboldu şu an.
Evet.
aracın.
Yani.
Metehan yok.
Diz mesafesi olarak da güzel. Diz mesafesi güzel.
Hayvansın.
Bayağı başarılı.
İç yaşam alanı olarak zaten gayet geniş bir araba.
Yeterli.
C sınıfı değil gibi sanki.
C sınıfının yeterliliklerinin üstünde.
Üstünde bir araba.
Klimadan bahsedelim. Klima analog. Baz donanımlı olduğu için.
Konfor donanımda olduğu için analog
Analog için gayet güzel ısıtıyor. Yazında gayet güzel soğutuyor.
soğutuyor. Arka tarafa yeterli seviyede hava veremiyor.
Tek eksiği aynen.
Arkada da havalandırma çıkışı yok.
Araç konfor donanımda olduğu için en baz donanım cruise kontrol mevcut değil.
Hız sınırlayıcı mevcut değil. Ses sisteminden bahsedelim. MP3 çalan teyip var.
Evet.
6 adet hoparlörümüz bulunuyor araçta.
6 hoparlörümüz var. 4'ü kapıda, ikisi konsolun üstünde olmak üzere öndeki iki hoparlör tiz.
İkisi de konsolda.
Teybin kullanımı olarak falan değerlendirirsek grafik olarak grafik adına hiçbir şey yok. Ekran zaten önceki yüzyıldan kalma teknolojide bir ekran.
Şurada.
Küçücük.
<laughs>
İyi değil. Gerekli bilgileri gösteriyor ama gerçekten tasarım olarak iyi değil.
Ya bir baksana telefon.
Ses kalitesi
Ayarlamalar yapıldıktan sonra araç tiz olarak yeterli seviyede ses veriyor. Ama bas olarak yeterli şekilde vuramıyor.
ancak bas olarak hiçbir zaman yeterli değil.
Aynen.
Ayarlamalar yapılsa dahi. Gerçi baz donanım bir araca göre normal.
Ortalama da yani.
Yani ortalama diyebiliriz, evet. Bu o dönem tasarım kasılan bir araba.
Bir de.
Yani dıştan zaten fotoğraflarda görürsünüz. Benim zevkime göre ön tasarımı kesinlikle çok şık.
Harika. Ya zaten sene sene şey almışlar.
Sportif bir şıklık var arabada.
En iyi ödülü almış.
Evet, tasarım ödülü almış bir araba. Yani o açıdan bence çok şık bir araba. Halen bile şu an çoğu araçtan yakışıklı buluyorum ben.
Alınacağı fiyata göre vereceği konfor bence gayet iyi.
Fiyat performans olarak dizel otomatik az yakan bir araç alıyorsanız bence alınabilir düzeyde bir araç.
Ve fiyat kriteriniz 35-40 arasıysa bu arabayı
Ya ilk
2015 Ocak piyasasına göre bu aracın fiyatı 35-40 küsür aralığında.
arası
Yani o aralıkta alınabilecek güzel araçlardan. Artılarından girecek olursak yakıt tüketimi güzel. Gayet şehir içi dahi az
güzel.
çok iyi yakıt
yakıyor.
Harika.
tüketimi var.
Performans olarak ideal diyebiliriz. İyi de değil, kötü de değil.
Motoru yeterli seviyede.
Şu arabadan ama daha iyi. Kalkış olsun, torku olsun.
Motor bu aracı güzel yürütüyor.
Aynen.
Yani zaten bir aile aracı olarak gayet yeterli performansı veriyor.
İç mekan genişliği
Bagaj genişliği ne lan?
Kullanışlılığı <laughs> sen istiyor bagaj.
<laughs>
<laughs>
Size verecek cezalar daha.
Bagaj genişliğini söyleyebiliriz.
İç hacim olarak yeterli.
Diz mesafesi ve baş mesafesi olarak güzel. En baz donanımda sunduğu özellikler güzel. Güvenlik önlemlerinin standart olması iyi. Eksilerine geçelim. Ses yalıtımı var.
Ya eksi geçim.
Ses yalıtımı yok. Ses yalıtımı kesinlikle berbat. Yol tutuş kesinlikle berbat.
Şanzıman kesinlikle törpülüyor.
Şanzıman performansı kırdığı yetmiyormuş gibi geçişleri çok sarsıntılı.
Aynen.
Kullanışlılık olarak aracı ben yine başarılı bulmuyorum. Daha çok çalışılması gerekiyordu.
Ama yeni 308'de bunlar büyük oranda törpülenmiş bir şekilde gitti.
Tabii ki yeni 308 ile karşılaştırmak gerekirse adamlar o kadar geliştirmişler ki kendilerini. Şu araçla neredeyse alakası yok. Yeni bir platform gibi diyebilirsiniz.
Yani dağlar kadar fark var.
Dün Peugeot bayisindeydik.
Güncel platform.
Bu hafta bizim garaj ekibi olarak Peugeot 308 1.6 otomatik vites dizel bir aracı test ettik. Daha sonraki videolarımızda daha değişik fantastik arabaları test ettik.
Uzay aracı getirecek.
Fanta şey 996.
Bu hafta bizim garaj ekibi olarak Peugeot 308 1.6 motor otomatik şanzımanlı dizel aracını test ettik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler.
Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ihmal etmeyin. İnstagram ve Twitter'da Bizim Garaj adıyla bulabilirsiniz.
Trafikte dikkatli olun.
Trafikte dikkatli olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Üzere.